Ali Aras, Meryem. Bakın size ne getiriyorum. Kocaman lollipop getiriyorum. Meryem, Ali Aras neredesiniz? Arabada değil misiniz? Neredesiniz acaba? Aa, uyumuşsunuz. En iyisi ben şekerleri yanınıza koyayım da uyanınca mutlu olun. Mutlu olsun benim çocuklarım. Şu pembeyi Meryem'in yanına koyayım. Maviyi de Ali Aras'ın yanına koyayım. Mutlu mutlu olsunlar uyanınca benim çocuklarım. Ben şimdi işime devam edeyim. Çocuklar uyumuşken ben hemen hemen evleri süpüreyim. Ondan sonra çocuklar uyanınca canım annem deyip bana sarılırlar. Aa, o da ne? Aa, o da ne? Orada ne var? Şeker görüyorum. Kırmızı kırmızı. Bir de mavi tam benim kıyafetime uygun. Aa, şunlara bak. Bu çocuklar uyuyor. Şekerlerini hemen alıp kaçmalıyım. Şuradan. Ay ne kadar güzel kırmızısı. Burada da mavisi var. Ali Aras uyanmaz inşallah. Hemen alıp kaçayım. Aldım şekerleri. Kaçayım. Kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Bu çocuklar uyanmadan hemen alıp kaçmalıyım. Ay şuraya koyayım da hemen yemeye başlayayım. Oh şöyle uzanayım. Oh şöyle alayım. Şunu şu elimle tutayım. Bunu da bu elimle tutayım. Şimdi ben bunları afiyetle yerim. Ne oldu çocuklar?
Biz uyandık.
Uyandınız mı? Canım çocuklarım. Benim size aldığım sürprizi gördünüz mü?
Yok.
Yanınıza koymuştum uyurken.
Anne ama yok.
Aa, yok mu?
Yok.
Battaniyenin içine falan mı koydunuz bir bakın.
Yok.
Aa, Ali sen mi aldın yoksa?
Yok.
Meryem sen mi? Görmediniz mi çocuklar?
Yok.
Ya size sürpriz getirmiştim. Kocaman lollipop getirmiştim.
Odaya bakacağım.
Gelin evin içine bakalım. Buraya bakalım. Gelin gelin buraya saklanmıştır. Uzağa gitmiş olamaz ki. Buralarda yok. Masanın altında da girmemiş. Acaba dolabın içine mi girdi? Yok, dolabın içine de girmemiş. Burada mı acaba? Yok, burada da yok. Kim aldı şekerlerimizi? Arabanın içine de girmemiş. Ali Aras nerede acaba?
Arabanın içine baktım yok.
Arabanın içinde de yok. Gelin bakalım, gelin bakalım. Meryem baksana, bu odada mı acaba Meryem? Gelin bakalım şu perdenin arkasına bakalım. Saklanmış olabilir. Ne oldu Meryem? <gasps> O da kim? Örümcek adam. Şekerlerinizi örümcek adam mı aldı? Ya inanmıyorum ya. Geldiler beni buldu bu çocuklar ya. Ama ben çok güçlüyüm.
Onlar asla şekeri vermem. Hemencecik saklayayım şuradan, kaçmaya çalışayım. Kaçmaya çalış. Ay Alaras vurma bana, canım acıyor. Ala Meryem yapmayın yapmayın. Çocuklar çocuklar vurmayın, canı acır. Vurmayın. Ay Alaras hayır. Alaras halacığım vurma, canı acır ya. Şekerleri alın gidelim çocuklar. Alın şekeri. Şekeri alın gidelim. Hayır Alaras öyle vurma. Hadi hadi şekerleri aldınız.
Git buradan.
Ne yaptın Alaras? Canımı acıttın Alaras. Canımı acıtıyorsun. Vurma Alaras. Alaras ne yapıyorsun? Alaras benden özür dile. Ben sadece şaka yapmak istemiştim.
Özür dilerim öcek adam.
Ama canımı çok acıttın Alaras. Bir kere sarılırsan belki düzelebilirim. <laughs> Alaras çok acıttın canını ya. Hadi şekerlerinizi aldınız, güzel güzel yiyin.
Gideyim ben gideyim.
Hadi şekerlerinizi yiyin.